Merhaba, merhaba. Ne bunlar böyle?
Nasılsınız? Çok iyi.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok iyiyiz. Siz nasılsınız?
Çok iyi.
Çok iyiyim ama çok sıcak.
Arkadaşlar çok sıcak, felaket sıcak Antalya.
<laughs> 45.
Size ne söyleyeceğim? Çok değişik stres çarkları bulduk arkadaşlar. Çok farklı, enteresan stres çarkları bulduk. Şimdi görünce siz de çok beğeneceksiniz. Benim klasik stres çarkım hangisi? Bu arkadaşlar. Bu stres çarkı bir önceki challenge'da yaptıklarımızın içinden. Bunu hiç elimden düşürmüyorum. Hep elimde. Gerçekten de çok iyilerden bir tanesi çıktı. Aslında çok pahalı değil bu.
Tabii ki, tabii ki.
Yani çok pahalı değil derken diğer iyi kaliteli stres çarklarına göre ucuz. 16 liraya mı ne almıştım bunu? Onların içinde 16 liraydı. Ama çok kullanışlı. Hem şuraları lastikli olduğu için elinizi şey yapmıyor. Yani kaymıyor eliniz, tutunuyor elinize. Hem de rulmanı çok kaliteli içindeki. Onun için bunu çok sevdim. Elimden hiç ayırmıyorum bunu.
Tabii ki, tabii ki. Aslayım.
Şimdi nasıl bir şey yapıyoruz biliyor musun?
Seni.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 tane stres çarkı var arkadaşlar. Hepimize 4'er tane düşüyor. Ondan sonra bir tane de çekilişte bir kişiye de bir tane fazla düşüyor. Ondan sonra da arkadaşlara soruyoruz en güzel stres çarkları kimin elinde? Tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi başlıyoruz. Heh, orada. Arkadaşlar böyle sayılarımız bir acayip bakın. Kimileri böyle print bilgisayardan çıkma, <laughs> kimileri el yazısı. Bunları çünkü printer bize isyan etti. Çalışmadı. Elif yazdı bunları arkadaşlar. Burada da aynı sayılardan var 13'e kadar. Şimdi biz bunları çekeceğiz. Taş kağıt makas yapıyoruz önce.
Hadi taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Elif kazandı, biz ikimiz.
Ben birinci.
Taş kağıt makas. Ben ikinci, sen üçüncüsün.
Tamam.
Sırayla arkadaşlar seçiyoruz.
Ben birinci.
Kim kazanırsa o birinci. Elif birinci, ben ikinci, Lera üçüncü.
Ben açalım.
Ha, ben. Tamam.
Aç bakalım hadi.
Ha?
Sana 4 numara, tam önündeki mavi olan.
4 numara.
Platen.
Bak bakalım.
Wow.
Wow, bakayım. Bizde daha önce vardı galiba bundan. Vardı ya.
Değişik, hayır. Form değişik.
Bakayım. Renkleri.
Renk evet.
Renkleri arkadaşlar gerçekten çok... Dur böyle yakından daha iyi güzel görünüyor. Arkadaşlar bu bizde daha önce bunun benzeri bir şey vardı. Yakındı ama bunun renkleri falan çok şahane. Bir de dönüşü de epeyce iyi arkadaşlar. Ama ikisini kıyaslayacak olursak benim bu eskisi bana göre daha iyiydi. Bunun ama rengi çok şahane. Farklı özel bir rengi var.
Bu benim.
Tamam, senin bu.
Ver, ver, ver.
Sen bunu 10 üzerinden kaç puan verirsin?
100 puan ve 10 puan nasıl?
Yok canım, 10.
10 puan.
Yani bu 9 mu, 8 mi, 5 mi, 3 mü?
10.
Bence buna 5-6 falan. Yani çünkü diğerleri çok güzel. Şimdi hangi renk vereyim sana?
7.
Neyin üzerinde tutacaksın?
Beyaz.
Beyazın üzerinde mi? Al buraya beyazı koy. Onun üstüne de bunu koy bakalım birincisini.
Beyaz.
Şimdi kimin sırası? Şimdi benim sıram.
Senin sıra.
Şimdi benim sıram. Çekiyorum.
Tamam. Aldım. 9 mu 6 mı bu?
Bu Elif'in. Bak baba.
9.
9.
9. Tamam. 9 nerede? 9 burada. Bu 6, bu 9. 9 burada. Evet. Bu da görsel olarak çok farklı bir şey arkadaşlar.
Farklı.
Kaptan Amerika. Kaptan Amerika değil mi bu?
Evet.
Evet.
Kaptan Amerika'nın stres çarkı diyebiliriz buna.
Wow.
Evet, gerçekten çok farklı bir şey arkadaşlar.
Çok güzel.
Oo, harika.
Evet.
Olur ben.
Yani bunun olayı zaten buymuş. Yani şey değil. Şu etrafındaki arkadaşlar metal ve o çizgilerden ötürü böyle çok harika bir görüntü yaratıyor çevirdiğiniz zaman.
Olur ben deneyeceğim.
Al bak, elinde çevirdiğin zaman, yani bunun aslında uzun dönmesinden ziyade şeyi önemli.
Wow, gerçekten dönüyor bak.
Çok çok şık dönüyor, çok güzel.
Çok.
Ben çok beğendim bunu.
Benim 13.
Bence bu 10 üzerinden, yani ne kadar döndüğüne de bakmak lazım ama şu anda iyi dönüyor da gibi. 10 üzerinden 8'i 9'u kesin alır. Süresine de bakmak lazım. Sonra sürelerini de yarıştıralım arkadaşlar.
Benim çok güzel.
Bakayım. Kaç çıktı sana?
13.
13. Oo, görüntü olarak o da çok şık gerçekten.
Çok şey. Bak.
Gerçekten o da görüntü olarak çok şık.
Gerçekten kız stres.
Tam kız için doğru söylüyorsun. Aa, hem hafif çok şık.
Bana göre bu güzel.
Çok güzel.
Hem hafif, çok hafif. Şurası alüminyum arkadaşlar.
Ve küçük.
Ve dışındaki şu parçaları da alüminyum galiba. Onlar da çok ağır değil. Bu parçalar biliyorsunuz benimkinde de ayrılıyor. Yani şunda da ayrılıyor.
Olur ben deneyeceğim.
Tamam, vereceğim kızım. Boyut olarak da çok ufak. Bayanlar için tam ideal bir stres çarkı.
Evet. Al kağıt <laughs>
Harbiden çok şık görünüyor.
Bekle ben istiyorum.
Elif sana, Lera sana ona da 10 üzerinden bir 8 veriyorum ama çok hafif olması aslında artı olmasının yanında dezavantajı da var.
Evet. Bu çok güzel. Bu 10 puan.
10 puan. Benimki şu da, şu çok güzel gerçekten.
Benim bir 8 puan.
Evet, 8 olabilir sana. Ben öyle verdim. Benimkine de 9 verdim.
Ve senin iki.
Çünkü daha hızlı olabilir diye düşündüm. Bu 2 mi 1 mi bu?
İki.
Nasıl bir 2 Elif bu ya? Ha? Bu 2 mi gerçekten?
Evet, bu Elif'in 2.
Dur. Dur babacığım. 2 orada. Annenin elinde.
Buyurun.
Al.
Oo, çok enteresan.
O da mı enteresan? Bakayım.
Ölüm.
Değişik.
Oo, örümcek adam. Spider-Man çıktı Elif.
Pardon.
Ama şeyi aynı. Diğeriyle aynı. Elif'e ilk çıkanla aynı. Yalnız bunun dönüşü ondan daha iyi Elif.
Ver bana.
Metali de biraz daha farklı. Biraz daha kaliteli metali de.
Bu benim.
Yok yok, bu da çok güzel Spider-Man. Ya bu ona göre bence daha güzel Elif.
Ver ben deneyeceğim.
Buyurun babacığım.
Gerçekten o da çok güzel. Diğerine ben 5-6 demiştim. Buna da herhalde bir 7-8 diyebilirim. Çünkü çok iyi dönüyor arkadaşlar. Bir daha vereceğim bana Elif. Göstereyim bir de arkadaşlara yakından.
Buna ben biliyorum 8, buna 9, buna 8.
Yani hem metali çok iyi. Ağırlığı çok iyi. Ne hafif ne ağır. Ve dönüşü de çok iyi. Ve hoş bir dizaynı var. Spider-Man dizaynı olarak. Bence güzel. Güzel bir stres çarkı bu da.
Alo Elif.
Aa yok, bakmaca yok Elif. Bakmaca yok arkadaşlara. Şimdi bende sıra.
Bu 9, bu 9, bu 8.
Yok canım, biri 5, biri 7. Bence.
Abini bu arada.
1. 1. Evet.
Buyurun.
Buyurunuz bir saniye. Hop.
İşte.
Oo, bu da çok havalı bir şey.
Bakacağım. Wow.
Evet gerçekten arkadaşlar bu da çok havalı bir stres çarkı. Ve çok ağır. Yani size o kadar acayip ağır bir şey. Aman Allah'ım. Kutusu da çok özel arkadaşlar. Yani diğerlerinin şuraları farklı. Bu sanki içinde elmas var gibi. Oo, bu çok farklı. Felaket ağır bir şey. Arkadaşlar bu gerçekten çok farklıymış.
Ama ben bakacağım nasıl.
Vereceğim kızım şimdi sana. Bakar mısınız arkadaşlar? Nasıl ifade edeyim size? Yani diğer o stres çarkları gibi 4-5 tane falan. Oo, dönüşü de felaket. Mükemmel bir şey bu. Çok ağır. Yalnız içindeki rulman tam böyle şeyinde değil galiba. Dengesinde değil. Böyle birazcık dönerken sağa sola atıyor. Bu da hızlı çok dönmesini engeller. Ama çok mükemmel.
Merhaba.
Kesinlikle. Dizaynı da çok mükemmel.
Hiç ağır değil.
Nasıl ağır değil Elif? Bir ötekine bak, bir de buna bak.
Ağır değil.
Lera'ya, anneye bir versene. Anneye bir ver bak.
Çok ağır.
Çok ağır gerçekten. Şimdi ben buna ağır diyordum.
Kız olmaz.
Ben buna ağır diyordum. Bu ondan daha ağır. Çok ağır bir stres çarkı arkadaşlar ama çok güzel gerçekten. Çok kullanışlı. Benim ikisi de çok güzel çıktı. Yani ben buna 9 demiştim. Yani bu da en az onun kadar. Bu da 9 alır. Hem dizaynı çok şık. Hem de kullanışı mükemmel.
Şimdi
Bakar mısınız ya, çok güzel.
Çok güzel.
Evet.
Benim
Puanlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ben bu gidişle ben kazanacağım bunu ben kazanacağım, ben size söyleyeyim.
6.
güzeldi.
Benim ikisi de çok güzel çıktı. Gerçi Lera'nınki de fena değil ilk çıkan ama Elif'inkiler klasik çıktı. Bakayım.
Ben bakacağım.
Oo, bu da güzel. Damla şeklinde. Sana da hep kız şeyleri çıkıyor ha.
Evet.
Ama bu yani kız şey gibi ama şeylere ağır biraz.
Ağır?
Kız için ağır. Deminki kadar değil tabii ama yine de güzel ama hızlı dönmüyor. Hızlı dönmüyor. Görüntü olarak arkadaşlar böyle damla gibi uçak pervanesine benziyor. Eski uçak pervanelerine benziyor.
Evet.
Buyur bakalım.
Bir sıra.
Güzel, gerçekten güzel o da. Ama deminkine eğer buna ben 9 puan dediysem Lara, o da 7 veya 8 falan.
7, 7.
Yani güzel. Bence o da güzel.
Ama 7 yeter.
Elif'inkiler çok klasiğe yakın çıktı. Daha önce de bizde olan stres çarklarına benziyor. Onun haricinde 10
Ha,
burada. Şu.
Oo.
Oo, o da değişik Elif. Bakayım.
Oo, çok güzel.
Oo, gerçekten güzel bu da. Çok farklı dizaynı. Kutusu da çok farklı arkadaşlar. Aa, harika bir şey. Ve ağır değil bu. Bu senin babacığım.
Senin.
Ve ağır değil, hafif bir stres çarkı. Ve rengi çok mükemmel. Ve dizaynı da çok farklı.
Şık şık.
Nasıl?
Şık.
Şık, gerçekten şık. Şurası çıktı ama. Şuradaki sticker'ı çıktı. Senin stres çarkını bozdum. Yani dizaynı bence özel bir dizaynı var. Ve hafifliği de güzel. Bence şık. Yani 10 üzerinden ona da 8 veya 9 puan verebilirim. Ya ben bugün biraz bonkörüm. Gerçekten çok beğendim çünkü arkadaşlar. Stres çarklarının hepsini alırken de çok beğenmiştim. Güzel.
Senin sıra.
Kaç puan veriyorsun Elif ona?
9.
Bence de o, yani o hak etti. 9'u 8'i hak etti. Şimdi sırada ben varım.
Evet.
Çekiyorum hemen.
Burada bu.
O bir tane var orada, bir tane, onu ben istiyorum. 8.
8.
Ha, burada en önümde.
Ben sana
Aa! Hı?
bunu bakacağım.
Tabii canım, bak al.
Güzel. Al, bu istiyorum.
Aa,
Al, uyun.
bu işin doğrusu bu çok şey değil ya. <laughs> Ama ağır. Yani küçük olmasına göre ağır.
Ama kız.
Evet, yani böyle bir dizaynı böyle birazcık şey farklı. Hem küçük kızlar için veyahut da elde kolay döndürmek isteyenler için de ideal olabilir.
Bana de.
Rengi özel bir renk. Şuna benziyor rengi.
Evet.
Ama ya ben işin doğrusu dizaynını öyle çok ağır, hoş bir şey görmedim ama dönüşü çok iyi.
Evet.
Hiç yalpalamıyor dönerken arkadaşlar. Dönüşü çok iyi.
Sen kız o zaman.
Yani şimdi diğerleri eğer 9'sa buna aslında 6-7 vermek lazım. Yani yine de dizaynı farklı. 7. 7 verebiliriz arkadaşlar buna.
Çünkü kız, evet.
Ben 7 veriyorum, evet.
<laughs> 7.
Dur, bunu da şöyle tutayım, sonra hepsini göstereceğim arkadaşlara.
Al.
Bakayım. Evet, alayım Kaptan Amerika'ma. Dokunmayın benim Kaptan Amerika'ma.
Benim 5.
Bakayım 5 mi?
Evet.
Ne çıktı?
Birazcık ağır.
Ağır değil mi? Senin deminki de öyleydi. Bu da bak mesela görüntü olarak çok şık.
Evet.
Bakayım. Güzel. Görüntü olarak çok şık gerçekten. Ve ağır.
İyisin.
Ağırlığı benim işin doğrusu arkadaşlar, ağır stres çarkları benim daha çok hoşuma gidiyor.
Ağır, ağır.
Elde hissediyorsunuz yani.
Bu güzel. Hiç
Diğer hafifler, onun vidasını takabilirsin. Diğer hafifler elinizde hissedemiyorsunuz. Mesela bu ağır ve iyi de dönüyor. Lera bu çok iyi de dönüyor.
olur ama dur sen.
Ama yani görüntü olarak senin bir öncekine de yakın. Dizaynı da renkleri de. Ama bence bir önceki daha güzeldi. Bence bu 7 veya 8. Benim o şey kadar. Arkadaşlar siz de bunları puanlayın.
Ben bunu.
Hangisine kaç numarada çıkana kaç puan verdiğinizi yazın lütfen. 10 üzerinden.
Bu çok değişik.
Gerçekten merak ediyorum sizin fikirlerinizi de. Ne? Hangisi?
Bu değişik.
Ben en çok Kaptan Amerika'yı beğendim. Evet, doğru söylüyorsun.
2, 2 ve 1.
Şunu şöyle birazcık yukarı kaldırayım. Gözleriniz görünmüyor. Ha?
Burada.
Kaç çıktı kızım?
12.
12.
12.
Burada. Wow.
Kutuyu ver babacığım, onu yerine koyayım. Heh. Şöyle. Onu zor çıkartırsın babacığım, ben yardım edeyim. Aa, sana deminkinin aynısı çıktı Elif. Sadece rengi farklı.
Kırmızı.
Evet. Deminki altın rengiydi. Bu da kırmızı renk. Yine hafif, her şey aynı arkadaşlar. Hiçbir farkı yok. Hafif ama dönüşü iyi. Dönüşü çok iyi. Oo, dönüşü gerçekten çok iyi.
Güzel. Ağır değil.
Evet. Çok iyi. Hiç ağır değil bak.
Evet, ağır değil.
Dönüşü de çok iyi.
Al seni.
Ben beğendim işin doğrusu ama.
Wow.
Güzel değil mi? <laughs> Evet. Dur, döndürebilirsin orada. Ver bakayım. Rengi kırmızı. Bence güzel bir stres çarkı. Ben bunu da beğendim. Deminkine 8 mi demiştim ben? Bu da 8 veya 9'a alır yani. Bu da hak eder.
Ben ne 8 ne
Sonra da ama sana iki hep aynı aynı çıktı Elif. İlk ikisi aynı, sonraki ikisi aynı. Bu da benim son hakkım. Bu ne olursun 11. 11. Burada. Beklediğim şey çıksın dedim. Evet, o çıktı. Ben bunu istiyordum, evet.
Bu.
Yani şeyini çok Yani şeyini çok beğenmiştim ama görüntüsünü.
Ben istiyorum Kapitan Amerika.
Ama bu çok yok. Benim beklediğim gibi çıkmadı bu ya. Ben bunu daha ağır bekliyordum. Bu da alüminyumdan yapılmış arkadaşlar. Ağır değil. Yani kullanım olarak ama çok dönerken çok şık görünüyor. Dönerken gerçekten çok şık görünüyor. Ve de çok muntazam dönüyor. Hiç oynama yok Lera. Çok uzun döner bu. Hiç oynama yok. Uuu, felaket.
Çok güzel. Arkadaşlar şimdi stres çarkları dönerken böyle yalpalama yapıyor. Yalpalama ne kadar çok yalpalama yaparsa o kadar az dönüyor. Bu mesela stabil. Hiç yalpalama yapmıyor. Onun için bu uzun süre döner. Ben bunu istiyordum <laughs> deminden beri ve son şansım da çıktı ama ben işin doğrusu bunu daha ağır, ağır bekliyordum. Alüminyum olduğunu düşünmüyordum. Bu alüminyumdan yapılmış. Ama yine de güzel. Kullanışı da zevkli ve hafif hafif stres çarkı açısından bence güzel.
Beni var hangisi ben çek şarkısı istiyorum.
Hangisi? Ben buna da 10 üzerinden
Ayıcık.
Hayır.
9 veriyorum.
Benim 3.
3.
Ayıcık ben istiyorum.
Ayıcık. Ayıcık var mı burada?
Bak benim.
Aa, aynısı çıktı. Örümcek adam.
Aynısı.
Denenem denenem denenem. Evet. 7 puan, 7 puan, onu biliyoruz.
Anacığın aynısı var.
Ben iki tane aynı aldığımızı düşünmüyordum vallahi. Çok üzgünüm Leracığım. Ben kazandım bu challenge'ı ben kazandım.
Neden? Neden?
Uzak ara kazandım.
Elif kazandı, neden sen?
Hayır. Olur mu canım? Elif'inkilerin iki tanesi aynı. Seninkilerin iki tanesi aynı. O aynı. Onlar şey.
Bu senin seçmek. <laughs> Ben kazandım.
<laughs> Dur dur bir saniye. Onu kim açacak? Şimdi bir tane daha kaldı arkadaşlar. Şurada göstermeyeyim onu. Onu 1, 2, 3.
Bir,
Taş, taş, kağıt, makas.
Ama Elif küçük.
Gel bakalım. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Hadi be, tüh. Belki şimdi kazanma şansı verebilirler sana o ama gene de aç aç onu bakayım, 7 mi?
hangisi?
Yoksa beni kandırıyor musunuz?
Ana da ayıcık.
Ayıcık yok. Market ayıcık.
7.
<laughs> Ayıcık market.
Aç bakalım. Çok merak ediyorum. Aa, bu da vardı bizde daha önce. Daha önce çıkmış, almıştık biz bundan.
Evet.
Hatırlıyor musun?
Beni çıkardı.
Rengi farklı, evet. Rengi farklı ama biz bundan almıştık arkadaşlar daha önce.
Beni çıkardı siyah.
Ağır bu da, hafif değil. Dönüşü yani böyle biraz yalpalıyor şimdi, doğru, sürtme de var. Bak duyuyor musun?
Evet.
Yani yalpalamanın yanında sürtme de var.
Evet.
O çıkan ses ondan. Senin 3 tanesi birbirine çok yakın. Yani şu üçü birbirine çok yakın.
Evet.
Bence
Örümcek yeni.
örümcek Elif'inki gibi.
Evet ama yeni.
Ama işte onlara çok puan alamazsınız onlara.
Evet.
Bence benim bu 4 tanenin 4'ü de 9'ar puandan 36 puanı yapar Lera.
Güzel güzel. Senin Kaptan Amerika güzel.
Benimkiler gerçekten çok güzel. Hı?
Bu güzel. Güzel baba.
Şu da çok güzel ve şu da çok güzel.
Ama bir tanesi kız.
Bunu ben kazandım challenge'ı. Tabii şimdi arkadaşlara soracağız ama bence bunlar çok ideal yani benimkiler.
Bakalım arkadaşlar. Evet. Oh, tabii sen ideal.
Dur şunları bir araya getirip arkadaşlara bir soralım bakalım. Arkadaşlar olay şu. Bunlar Elif'in 4 tane. Bunlar benim 4 tane. Bunlar da Lera'nın 4 tane. Siz lütfen yazın kim kazandı.
Aziz Allah.
Neden basıyorum?
Şimdi arkadaşlar seçecekler. Yani biz öyle böyle diyoruz ama arkadaşlar siz seçin. Bir kere şunu seçin. En güzel takım kimde? Elif'in kimi? Benim kimi yoksa Lera'nın kimi? Ondan sonra da bir kere lütfen bir de şunu seçin. Birinci stres çarkı hangisi? İkinci stres çarkı hangisi? Üçüncü stres çarkı hangisi? Ben birincimi söylüyorum. Kaptan Amerika. Ben ikincimi söylüyorum. Şu. Çok ağır. Ben üçüncümü söylüyorum. Yani şu da olabilir aslında veya şu da olabilir. İkisinden birisi. Ama ben yine de bu da üçüncü de bence benden. Senin hangisi en çok beğendin?
Aynı. Birinci, ikinci, üçüncü.
Üçüncü değil mi? Elif senin?
Beni böyle ya birinci, ikinci, üçüncü,
Üçüncü. Anladım. Dördüncüye gerek yok. Anladım. Ama herkes şunda hemfikir yani. Birinci bu. Ha, Lera bunu, Elif bunu seçti. Sen bunu mu istiyorsun birinci? Bence çok enteresan Elif. Bence Kaptan Amerika çok güzel gerçekten.
bu ikinci.
Bence o en güzeli o.
Ama çiçek.
Arkadaşlar bakalım hangisini seçecekler. Arkadaşlar siz seçin en güzeli sizce hangisi?
Çünkü bu kız.
Bir de challenge'ı kim kazandı onu da seçin. Lera mı? Elif mi? Yoksa ben mi?
Ben.
Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz sizi. Bay bay.